Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda size nasıl sıfır yatırım ile birkaç dakikada 50 TL kazanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Hiçbir şekilde yatırım yapmayacağız. Ve aynı şekilde kullanıcıları davet ederek de 50'şer TL kazanabileceğiz. Onlar da herhangi bir yatırım yapmayacak. Çok basit bir işlem olacak. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen videomuza geçelim isterseniz. Bitexen borsasının bir etkinliğinden bahsedeceğim size bu videoda. Daha önce bunu duymuş olabilirsiniz. Duymayanlar için anlatıyorum. Eğer Bitexen borsasında bir hesabınız yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile Bitexen borsasına kayıt olup bir hesap açtığınızda ardından hesabı açtıktan sonra kimlik doğrulamanızı ve adres doğrulamanızı yapıp ufak da bir anket doldurduğunuzda otomatik olarak 3 Exen coin kazanıyorsunuz çekilebilir bir şekilde. Bu da ne kadar yapıyor? Şu anki kur ile 3 Exen coin tam 47.46 TL yapıyor. Hani 50 TL diyelim biz buna. Bunu çekilebilir bir şekilde kazanıyoruz. Yine aynı şekilde siz arkadaşlarınızı da Bitexen borsasına davet ederseniz buradan her davet ettiğiniz arkadaşınız için bir 3 Exen coin daha alıyorsunuz. Yani bir 50 TL daha alıyorsunuz. Onların da herhangi bir yatırım yapmasına gerek yok. Yapmaları gereken tek şey şu. Borsaya kayıt olmak sizin kayıt linkiniz ile, ardından kimlik doğrulamalarını gerçekleştirmek ve ufak bir anketi doldurup bir adres beyanında bulunmak. Onları nasıl yapacağız? Onları da şöyle yapacağız. Bakın burada Bitexen'e girdiğinizde şöyle gelin. Şurada profiliniz olacak kayıt olduktan sonra. Buraya tıklayın ve burada doğrulama yazar. Doğrulamada kimlik doğrulamanızı buradan gerçekleştireceksiniz eğer olmadıysa. Sonrasında adres doğrulamanızı yapacaksınız. İkametgah kaydı, nüfus kaydı olarak E-Devlet'ten çıkarıp bunu gönderebilirsiniz buraya. Bu kadar basit. Orada alıcı kuruma Bitexen yazmanız yeterli. En son olarak da burada bir tane form var. Buradaki formdaki soruları cevaplayacaksınız. Bu da maksimum 1 dakika, 5 dakika falan sürüyor. 1 dakika bile geçmiyor gerçekten. 5 dakikası, 2 dakika falan sürüyor. Bunları siz yaptığınızda ve Bitexen borsasına referans linkiyle kayıt olduğunuzda 3 Exen coin kazanacaksınız dediğim gibi. Bu da 50 TL'ye yakın bir para yapıyor.
Aynı şekilde arkadaşlarınızı da davet ettiğinizde, arkadaşlarınız da bunları gerçekleştirdiğinde her bir arkadaşınız için 3 Exen coin daha kazanacaksınız. Çekilebilir bir şekilde anında yatıyor hesaba. Yani bu 3 Exen coin de yine 50 TL civarında para yapıyor. 5 tane arkadaşınızı davet ettiğinizi hesap edelim. 5 tane yakınınız olsun varsayalım ki. Hiç yoktan 250 TL kazanmış oluyorsunuz. Hani burada ortalamada 10'a çıktığınızı varsayarsak 500 TL gibi bir para kazanma ihtimalimiz var burada. Bundan dolayı bu etkinliği kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bitexen borsasının böyle bir etkinliği anında geliyor ve çekilebiliyor. Haberiniz olsun, anında biz burada gelen 3 Exen coin'i bozup çekebiliyoruz. Burada da şu an 3 Exen coin gördüğünüz gibi 47 TL yapıyor. Katılım bu kadar basit. Eğer daha önce bu etkinliği duymadıysanız katılabilirsiniz isterseniz. Herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Sıfır yatırımla getiri elde ediyorsunuz. Aynı şekilde halen devam eden ve etkin olan Binance Türkiye borsasının, Türkiye'deki Binance'in yerel borsanın 10 USDT çekilebilir bir etkinliği var. Airdrop'u var ve burada da her arkadaşımız için ne kadar alıyoruz? 10 USDT daha alıyoruz referansımız için. Bu videoyu da izlemediyseniz izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yine aynı şekilde MEXC borsasının 200 TL değerinde çekilebilir garanti yatırımsız bir etkinliği var. Bunu da kesinlikle izleyin. Burada 20 USDT bonus kazanıyorsunuz ve 5 MX token kazanıyorsunuz. Bu da çekilebilir bir şekilde 5 MX token. O da 200 TL civarı para yapıyor. Yine etkin olarak Bitay borsasının 500 TL'ye kadar getiri elde edebileceğimiz bir airdrop var. Bunu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani lütfen bunları küçük paralar deyip es geçmeyin. Bence değerlendirin ve böyle ufak ufak birikimlerle bir kasa oluşturmuş olursunuz. Hatta etrafınızdakileri de davet ederek bir topluluk oluşturursunuz ve bunun üzerinden de bir getiri elde edebilirsiniz. Damlaya damlaya göl olur arkadaşlar. Bundan dolayı çekinmeyin, yapın. Benim size tavsiyem. Herhangi bir kaybımız yok, kayıp imkanımız yok. Bundan dolayı yapılmasında bir zarar ben görmüyorum. Bu benim kişisel kendi fikrimdir tabii ki de. Evet, dediğim gibi benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Eğer kafanızda bir soru işareti varsa yorum bölümünde lütfen belirtin. Ben ve elbet başka bir arkadaşım size kesinlikle yardımcı olacaktır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.